Günün Hadisi Şerifi. Resûlullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: Her kul, iman ve küfür, hayır ve şer hangi hal üzere ölürse, öldüğü hal üzere diriltilecektir. Kâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Yub'athu kullu abdin alâ mâ mâte aleyh. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifle hayatın son anının hüsn-i hatime veya su-i hatime ne kadar kritik olduğunu vurgulamaktadır. İnsan genellikle nasıl bir hayat sürerse son nefesi de öyle olur ve ahiretteki dirilişi de son nefesindeki haline göre şekillenir. İmanlı ve hayırlı bir ömür sürmek, imanla ölmenin ve hayırla dirilmenin teminatıdır. Bugünün ayetinde Mü'minun yüz on beşte sorulan, huzurumuza dönmeyecek misiniz sorusuna verilebilecek en güzel cevap, güzel bir son nefes hazırlığı yapmaktır.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Günün Hadisi Şerifi. Resûlullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: Her kul, iman ve küfür, hayır ve şer hangi hal üzere ölürse, öldüğü hal üzere diriltilecektir. Kâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Yub'athu kullu abdin alâ mâ mâte aleyh. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifle hayatın son anının hüsn-i hatime veya su-i hatime ne kadar kritik olduğunu vurgulamaktadır. İnsan genellikle nasıl bir hayat sürerse son nefesi de öyle olur ve ahiretteki dirilişi de son nefesindeki haline göre şekillenir. İmanlı ve hayırlı bir ömür sürmek, imanla ölmenin ve hayırla dirilmenin teminatıdır. Bugünün ayetinde Mü'minun yüz on beşte sorulan, huzurumuza dönmeyecek misiniz sorusuna verilebilecek en güzel cevap, güzel bir son nefes hazırlığı yapmaktır.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.